Merhabalar çocuklar. Çocuklar etkinliği vatandaşlık ünitemizdeydik. Öncelikle önceki videomuzda anlattığımız konuları bir tekrar edeyim. Önceki videomuzda demokrasiden bahsetmiştik. Neydi demokrasi? Halk egemenliği idi çocuklar. Ardından demokrasinin serüveninden bahsettik. İlk demokrasi örneğini eski Yunan medeniyetinde çocuklar gördük. Fakat burada gördüğümüz kısıtlı bir demokrasiydi. Çünkü sadece ama sadece hür erkekler oy kullanmıştı. Ardından çocuklar Roma İmparatorluğu 12 levha kanunlarını yayınlayarak demokrasiye önemli bir çocuklar kazanım kazandırmış oldu. Ardından çocuklar 1215 yılında Magna Carta ile çocuklar ilk kez ne olmuş oldu? Kralın yetkileri kısıtlanmış oldu. Yine çocuklar Haklar Bildirgesi ile yine demokrasi yönünde önemli bir adım atılmış oldu. En önemli adımlardan birisi Fransız İhtilali'ydi. Fransız İhtilali ile birlikte çocuklar mutlakiyetler yani monarşiler yıkılmış, yerine cumhuriyetler kurulmuştu. Ve diğer adım ise çocuklar Birleşmiş Milletler tarafından yayınlanan İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ydi. Bunlardan bahsettik. Ayrıca çocuklar demokrasinin çeşitlerinden bahsettik. Demokrasinin çeşitlerini de hatırlayalım inşallah. 1. Doğrudan demokrasi. 2. Yarı doğrudan demokrasi. 3. Temsili demokrasi. Günümüzde uygulanan temsili demokrasiydi. Bir de demokrasinin temel ilkelerinden bahsetmiştik. Şimdi bu anlattıklarım Avrupa'daki çocuklar demokrasinin serüveniydi. Peki Türk tarihindeki demokrasinin serüvenine inşallah bu videoda ondan bahsetmiş olacağım. Normalde sizin konunuzu ilgilendiren Senedi İttifak, Tazminat Fermanı, Islahat Fermanı ve meşrutiyetlerin ilan edilmesi ama ben birazcık daha derinlemesine bir bakış atmış olacağım. Evet, başlayalım. Çocuklar ilk Türk devletleri, İslam öncesi Türk devletleri diyeyim sizlere. Neyle yönetilmişlerdir? Monarşi ile yönetilmişlerdir bakın. Neyle? Monarşi ile yönetilmişlerdir. Çocuklar ülke Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar kullanan bir hükümdar tarafından yönetilmekteydi. İşte biz buna ne diyoruz canlar? Monarşi diyoruz. Bir kişinin başta olduğu yönetim şekline monarşi diyoruz. Çocuklar hükümdar Tanrı tarafından seçildiğine inanılırdı. Bu inanışa da ne diyorduk hatırlayın bakalım. Kut anlayışı veya kut inancıydı çocuklar. Yine çocuklar hükümdara yönetim işlerinde kurultay denilen mecliste ne yapıyordu? Yardım ediyordu. Peki bu kurultayı birazcık daha açacak olursak çocuklar bakın kurultayın içerisinde boy beyleri vardı.
Ve devam ediyorum. İleri gelen önemli devlet adamları buraya katılır ve çocuklar burada devletin yönetmekle alakalı önemli kararlar alınırdı. Bugünkü biz çocuklar kurultayı meclise benzetebiliriz. Çocuklar bakın bu mecliste hükümdarlar seçilmiştir. Ayrıca bu kurultaylarda çocuklar askerlik, savaş, barış, vergiler gibi önemli devlet işleri de ne yapılmıştır? Görüşülmüştür. Yani demokrasinin ufak bir hali uygulanmıştır diyebilir miyim? Evet, uygulanmıştır diyebilirim. Ayrıca çocuklar bakın bu da çok çok önemlidir. Hükümdarların eşi çocuklar yani hatunlar kurultaya katılmışlar ve fikirlerini söylemişlerdir. Bakın bu kadına verdiğimiz önemi ne yapıyor? Gösteriyor. Ayrıca çocuklar bakın Türklerde yani bizde eskiden demokrasi anlayışının az olduğunu gösteriyor mu? Evet, tabii ki de gösteriyor. Bu anlattığım İslam öncesi Türk devletlerindeydi. Peki biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra yönetim anlamında değişmeler görüldü mü? Evet, tabii ki de. Çocuklar artık kurultayı kaldırdık, yerine divan örgütünü kurduk. Hatırlayın, Divan-ı Hümayun diye bahsetmiştik. Çocuklar burada yine aynı şekilde devletin çocuklar almış olduğu kararlar burada değerlendirilmiştir. Ama yine son söz sahibi çocuklar padişaha aittir. Yani kısıtlı bir demokrasi vardır diyebilir miyim? Evet, kısıtlı bir demokrasi vardır diyebilirim. İslamiyet'le birlikte çocuklar ne yapıyoruz? Divan örgütünü oluşturuyoruz. Önceden kurultaydı, İslamiyet'ten önce kurultaydı. İslamiyet'le birlikte çocuklar divan örgütünü oluşturuyoruz. Şimdi çocuklar Osmanlı Devleti toplum yapısı 19. yüzyıla kadar kendinden önceki Türk İslam devletlerinden pek farklı değildi. Yani o devletler gibi yönetilmişti. Ama 19. yüzyılda çocuklar çok önemli bir gelişme meydana geldi. Neydi? Fransız İhtilali. Çocuklar Fransız İhtilali ile birlikte demokratik gelişmeler tüm dünyaya Fransa üzerinden ne yaptı? Yayıldı. Cumhuriyet, adalet, eşitlik, özgürlük, laiklik gibi kavramlar tüm dünyaya yayıldı. Ve çocuklar Fransız İhtilali'nin oluşturduğu bir fikir akımı vardı. Neydi? Milliyetçilik. Zaten Osmanlı Devleti'nde en derinden etkileyecek olan durum neydi? Milliyetçilik akımıydı. Osmanlı Devleti de Fransız İhtilali'nden etkilendi ve çocuklar bu doğrultuda ne yaptı? Önemli gelişmeler gerçekleştirdi. Şimdi bu gelişmelerimiz çocuklar bakın şuradaki gelişmeler. Bunları ayrı ayrı bir işleyelim bakalım. İlki Sened-i İttifak. Çocuklar 2. Mahmut tarafından çocuklar ne yapılıyor? İmzalanıyor, kabul ediliyor. 2. Mahmut'u siz hatırlıyorsunuz. Evet. Şimdi çocuklar Osmanlı Padişahı ileri gelen Osmanlı yöneticileriyle yerel düzeyde güç kazanmış ayanlar arasında yapılan görüşmeler sonucunda imzalanmış olan bir belge.
Özetleyin burayı. Padişah ve çocuklar devletin önemli ileri gelenleriyle çocuklar bir belge imzalıyor. İşte buna ne diyoruz? Sened-i ittifak diyoruz. Önemli ileri gelenlere ne deniyormuş çocuklar? Ayan. Şu şekilde ifade edeyim. Köy ağası şeklinde nitelendirebilirim aslında bunu. Çocuklar kim zamanında hazırlanmış? Bakın 2. Mahmut zamanında hazırlanmış bir belge. Şimdi çocuklar bu Sened-i İttifak'ın içeriği nedir dersek, 2. Mahmut çocuklar otoritesini güçlendirmek için kendi yetkilerini ilk defa kısıtlayacak ve kimlere verecektir? Ayanlara verecektir. Bakın biz bu Sened-i İttifak'ı bir şeyle benzeştirebiliriz. Ne ile? Magna Carta ile benzeştirebiliriz. Magna Carta'dan önce kralın neyi vardı? Her türlü yetkisi vardı. Ama ne yaptı çocuklar Magna Carta ile birlikte? İlk kez kral kendi yetkilerini kısıtlamış oldu. İşte Osmanlı Devleti'nde de ilk kez kral çocuklar Sened-i İttifak'la ne yapacaktır? Yetkilerini kısıtlayacaktır. Bu yetkilerini ayanlarla paylaşacaktır. Ayanlar o dönemin terimiyle canlar size söyleyeyim. Hani köy ağası deyip ileri gelen kişiler deyip bunlarla ilk kez kral yani padişah çocuklar ne yapacaktır? Yetkilerini onlarla paylaşacaktır. Çocuklar bakın bu belgenin sonuçları nedir dersek 2. Mahmut gücünü arttırmıştır çocuklar. Merkezi yönetim güçlendikten sonra bu belgeyi yok saymıştır. Bakın ilk başta çocuklar bu belgeyle ne yapıyor? Otoriteyi oluşturuyor. Ve otoriteyi kurduktan sonra ne yapıyor çocuklar? Bu belgenin yok olduğunu ifade ediyor. Ve çocuklar <coughs> bu şekilde hani bir otorite güçlendirmesi ne yapmış oluyor? Yapmış oluyor 2. Mahmut. Bunun önemi nedir canlar? Bakın bir daha söylüyorum. Osmanlı Devleti'nde padişah ilk kez kendi yetkilerini ne yapmıştır? Kısıtlamıştır. Sizin bilmeniz gereken en önemli durum budur çocuklar. Bakın demokrasi yolunda da atılan ne olmuştur Osmanlı'da? İlk adım olmuştur. Sened-i İttifak bir daha ifade edeyim. 2. Mahmut tarafından imzalandı. 2. Mahmut ve ayanlar tarafından imzalandı. Bu belgeyle çocuklar padişah, Osmanlı padişahı ilk kez kendi yetkilerini ne yaptı? Kısıtladı ve demokrasi yolunda adımlar atmış oldu ve bu doğrultuda çocuklar ne yapmış oldu? Merkezi otoritesini güçlendirmiş oldu. Evet, bir başka olayımız, durumumuz. Tazminat Fermanı. Şimdi çocuklar bakın, Tazminat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanları Fransız İhtilali'nin Osmanlı'ya olan etkisidir. Bu doğrultuda çocuklar Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu milliyetçilik doğrultusunda Bizim içimizdeki olan çocuklar, milletler ayaklanacaklardır. Osmanlı Devleti de o milletler ayaklanmasın diye bazı hak ve özgürlükler sağlayacaktır. Bu hak ve özgürlükler de demokrasi için çocuklar önemli adımların atılmasına ne yapacaktır? Sebep olacaktır. Yani önemli adımlar Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu çocuklar düşüncelerle Osmanlı ülkesinde de gerçekleşmiştir. Evet, tazminat fermanına bir bakalım çocuklar. Bakın çocuklar, bu belge 1839 tarihinde ilan edilmiştir. Peki ilan edilme sebepleri nedir? Çocuklar, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasına engel olmak. Mısır ve Boğazlar konusunda Avrupalı devletlerin desteğini kazanmak. Devleti ve toplumu demokratik bir yapıya kavuşturmak için çocuklar tazminat fermanı ne yapacaktır? Kabul edilecektir. Dedim ya, Fransız İhtilali ile birlikte bazı düşünceler ortaya çıkıyor. Bu da Osmanlı Devleti'ni etkiliyor. Osmanlı Devleti de bunun önüne geçebilmek için tazminat fermanı başta olmak üzere birçok belgeye imza atıyor. Evet, devam edelim. Çocuklar, tazminat fermanının özelliklerine bakalım. En önemli özelliği bakın padişahın yetkilerini sınırlandırması ve kanunların her gücün üstünde olduğunu ifade etmesidir. Bakın bu çok çok önemlidir. Tazminat fermanı ile çocuklar Osmanlı Devleti'nin padişahı ilk kez şunu kabul etmiştir. Kanunların üstünlüğünü kabul etmiştir. Bakın bu yönüyle çok çok önemlidir. Tazminat fermanı çocuklar anayasalcılığa, demokrasiye, çocuklar hukukun üstünlüğü esasına dayanan çocuklar ilk belgedir. Bakın burası da çok çok önemli. Türk tarihindeki anayasal gelişme hangi olayla başlamıştır diye bir soru gelirse kesinlikle ama kesinlikle tazminat fermanıyla çocuklar. Bu fermanın hazırlanmasında çocuklar halkın bir rolü, baskısı var mıdır? Yoktur çocuklar. Padişah kimdir? Abdülmecit Efendi'dir. O dönemde çocuklar ne yapılacaktır? Kabul edilecektir. Ferman yayınlanacaktır. Şimdi ben bu fermanı şu şekilde birazcık daha çocuklar özetleyecek olursam. Tazminat fermanıyla çocuklar Müslümanlar ve gayrimüslimler, Osmanlı ülkesinde yaşayan Müslümanlar ve gayrimüslimler yani Müslüman olmayan unsurlar eşit haklara getirilmiştir. Neden? Fransız ihtilalinin etkilerini gidermek, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını önlemek amacıyla. Yine çocuklar tazminat fermanının Osmanlı tarihindeki önemi nedir? İlk kez hukukun üstünlüğü ne yapılmıştır çocuklar? Kabul edilmiştir. Ve demokrasi yolunda önemli bir adım atılmış olmuştur. Bir diğer durum ıslahat fermanı. Evet, ıslahat fermanında da bir bakalım.
Çocuklar, ıslahat fermanı da Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek amacıyla çıkartılan bir fermandır. Ne dedim? Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni etkiledi. Çocuklar biz evet gayrimüslimlerle Müslümanları eşit hakka getirdik. Fakat gayrimüslimler halen ayaklanmaya, bağımsızlık yolunda çocuklar mücadele vermeye devam etti. İşte bu doğrultuda Osmanlı Devleti gayrimüslimlere daha çok hak sağlayacaktır. Bakın şimdi şuradaki tekrar şuraya gelecek olursam. Tazminat fermanıyla Müslümanlar ve gayrimüslimler eşit haklara getirilmiştir. Dağılması önlenmek istemiştir. Fakat gayrimüslimler yine devam edince çocuklar bu sefer ıslahat fermanı yayınlanmıştır. Ne zaman? 1856 yılında. Osmanlı Devleti de bu olayların son bulması için çocuklar bakın Müslümanlardan daha çok gayrimüslimlere hak vermiştir. Ve çocuklar bu şekilde Osmanlı'nın dağılması önlenmek istemiştir. Ama önlenebilmiş midir? Hayır çocuklar. Gayrimüslimler isyan etmeye devam etmişlerdir. Ve bu doğrultuda çocuklar ne yapacağızdır? Meşrutiyeti ilan edeceğizdir. Şimdi meşrutiyet nedir? Bunu 6. sınıfta öğrendiniz ama bir daha söyleyeyim. Padişahın ve çocuklar bir meclisin olduğu sistemin adı meşrutiyettir. Bir daha ifade edeyim. Hem padişah vardır yönetimde hem de meclis vardır çocuklar. İşte bu sisteme ne diyoruz? Meşrutiyet diyoruz. Çocuklar meşrutiyetle ilk kez halk ne yapacaktır? Yönetime katılma şansı bulacaktır. Neden? Çünkü mecliste halk temsil edilecektir. Birinci meşrutiyet çocuklar bakın. Birinci meşrutiyet 2. Abdülhamit tarafından ilan edilmiştir. Çocuklar 2. Abdülhamit'e şart koşulmuştur. Eğer meşrutiyeti ilan edersen seni tahta çıkartırız şartı koşulmuş ve bu şartı kabul etmiş ve çocuklar 2. Abdülhamit birinci meşrutiyeti ilan etmiştir. Yıl kaç? 1876 çocuklar bakın. Biz meşrutiyetle çocuklar ne yapmışızdır? Halk egemenliğini çocuklar az da olsa ne yapacağız? Osmanlı ülkesinde hakim kılacağızdır. Yani ilk kez halk yönetime katılma yetkisini kullanacaktır. Şimdi birinci meşrutiyet çocuklar bizim için çok çok önemli. Çünkü ilk anayasamız çocuklar bakın Kanuni Esasi hazırlanmış ve çocuklar yürürlüğe girmiştir. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasıdır çocuklar. Bakın Kanuni Esasi. Devam edeyim çocuklar. İlk kez parlamentolu çocuklar yani meclisli sisteme geçilmiştir. Çocuklar bu birinci meşrutiyetin ilan edilmesinde etkili olan grup Jön Türkler veya Genç Osmanlılar diye geçer çocuklar.
Bunlar önemli mi? Hayır. Burada bilmeniz gereken çocuklar kısım şu. Meşrutiyetle Osmanlı Devleti meşrutiyeti ilan ederek halk egemenliğini ilk kez az da olsa kısıtlı da olsa ne yapmıştır? Gündeme getirmiştir. Bu yönüyle önemlidir. Meşrutiyeti kim ilan etmiş? İkinci. Abdülhamit. Kimin ilan edilmesinde etkili olmuş? Genç Osmanlılar, Jön Türkler. Birinci meşrutiyetle ne devreye alınmış? İlk anayasamız ne? Kanunu Esası çocuklar. Şimdi çocuklar yıl 1876 yılında birinci meşrutiyet ilan edilmiştir. 1878 yılına geldiğimiz zaman çocuklar o dönemde 93 Harbi denilen çocuklar bir savaş çıkmıştır Ruslarla. Ve bu savaştan dolayı da 2. Abdülhamit 2 yıl sonra çocuklar bakın 2 yıl sonra meşrutiyeti kaldıracaktır. Şimdi kaldırmasının sebebi evet bir savaştır ama onun arkasında yatan çok önemli sebepler vardır. Biz gayrimüslimler isyan etmesinler diye meşrutiyeti ilan etmişizdir. Fakat meşrutiyetten sonra Osmanlı Devleti daha derin bir çocuklar parçalanmaya gitmiş. Bundan dolayı da çocuklar 2. Abdülhamit 1. Meşrutiyeti kaldırmıştır. Ve çocuklar 1908 yılına kadar bu şekilde yönetilmiştir ve bu döneme çocuklar istibdat dönemi denmiştir. Tarihçiler bu şekilde ifade ederler. Çocuklar 1908 yılına geldiğimiz zaman bakın ortalama 30 yıl sonra tekrardan meşrutiyet ilan edilecektir. Fakat bu meşrutiyetin birinci meşrutiyetten farkı şudur. Birinci meşrutiyette en tepedeki kuvvet padişahtı. İkinci meşrutiyette çocuklar meclis en tepedeki kuvvet haline getirilmiştir. Yine çocuklar bakın ikinci meşrutiyete ikinci Abdülhamit ilan etmiştir. Kim ilan ettirmiştir çocuklar bakın İttihat ve Terakki Cemiyeti ikinci meşrutiyet Abdülhamit'e ilan ettirmesinde önemli çocuklar pay sahibidir. İkinci meşrutiyet ilan edilmiş çocuklar. Meclis tekrardan, Mebusan Meclisi tekrardan açılmış. Fakat çocuklar azınlık isyanları son bulmamış. Osmanlı Devleti'nin içerisindeki bulunan çocuklar gayrimüslimler ayrılmışlardır. Ama demokrasi açısından önemli bir adım gerçekleşmiş midir? Evet. Şimdi çocuklar bu anlattıklarımın özetini, ufacık bir özetini anlatayım. İlk Türk devletlerinde, İslam öncesi Türk devletlerinde çocuklar monarşi vardı. Veya bir başka deyişle mutlakiyet vardı. Ama onun yanında da bir de kurultay vardı. İslamiyet'le birlikte yine mutlakiyetle yönetildik. Ama yardımcı kuruluş olarak ne vardı? Divan örgütü vardı. Osmanlı Devleti de çocuklar 19. yüzyıla kadar divan örgütü işte mutlakiyet yönetildi. Fakat 19. yüzyıldan sonra demokrasi yolunda önemli kazanımlar elde edildi. İlki Sened-i İttifak. İlk kez Osmanlı padişahı kendi yetkilerini kısıtladı ve ayanlara verdi.
Ardından çocuklar 1839 Tazminat Fermanı. Bu fermanla çocuklar Müslümanlar ve gayrimüslimler eşit haklara getirildi ve ilk kez padişah çocuklar hukukun üstünlüğünü kabul etti. Islahat Fermanı çocuklar, Islahat Fermanı ile birlikte yine haklar verildi. Bu sefer daha çok hak gayrimüslimlere verildi. Neden? İsyanları önlemek amacıyla ve yabancı devletlerin iç işlerimize karışmasını önlemek amacıyla. <clears throat> Bu da demokrasi için çok önemli bir adım Osmanlı Devleti için. Çocuklar bir diğer adım da meşrutiyetlerin ilan edilmesiydi. Birinci meşrutiyet çocuklar ve ikinci meşrutiyet Abdülhamit tarafından ilan edilmiş. Birinci meşrutiyetin ilan edilmesinde Jön Türkler etkili olmuş. İkinci meşrutiyetin ilan edilmesinde İttihat Terakki Cemiyeti etkili olmuş. <clears throat> Ve birinci meşrutiyette ilk anayasamız, Kanun Esası anayasamız yürürlüğe alınmıştır. Evet çocuklar, bu Osmanlı Devleti'ndeki demokrasinin serüveniydi. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki demokrasinin serüveni nedir? Bunlardan bahsedelim. Şimdi çocuklar, Osmanlı Devleti 1914 yılında bir savaşa girecektir. Bu savaşın ismi Birinci Dünya Savaşı'dır. Ki zaten dünyada iki tane savaş gerçekleşmiştir çocuklar. 1914-1918 Birinci Dünya Savaşı, 1939-1945 çocuklar İkinci Dünya Savaşı. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girecektir. Girme sebeplerini kısaca söyleyecek olursam, kaybetmiş olduğu toprakları geri almak, kapitülasyonları kaldırmak, siyasi yalnızlıktan kurtulmak için savaşa girmiş ve bu savaşta çocuklar 9 ayrı cephede savaşmıştır. Bu savaşlardan çocuklar sadece bir cepheye kazanmıştır. O cephemiz de Çanakkale cephesidir çocuklar. Diğer cephelerde kaybetmiştir. Ve kaybetmenin ardından çocuklar bir anlaşma imzalanmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması 30 Ekim 1918. Bu anlaşmada çocuklar çok önemli maddeler vardır. Ve bu anlaşmayla birlikte çocuklar Osmanlı ülkesi işgal edilecektir. Örneğin Antalya'dan Konya'ya kadarki olan kısmı İtalyanlar işgal edecektir. Adana, Urfa, Antep, Maraş bölgesini çocuklar, Hatay bölgesini Fransızlar işgal edecektir. Hakkari, Şırnak bölgesini çocuklar, Van bölgesini İngilizler işgal edecektir. İzmir ve çevresini Yunanlar işgal edecektir. Yani yurdumuz işgale uğramıştır. İşte bu işgalin ardından bir kişi ortaya çıkacaktır çocuklar. Kim? Mustafa Kemal Atatürk. Ve bu doğrultuda çocuklar milli mücadeleyi başlatacaktır. Yani çocuklar Kurtuluş Savaşı'nı başlatacaktır. Ve çocuklar bu Kurtuluş Savaşı'nda büyük emperyalist devletlere karşı savaş verilecektir. Sömürgeci devletlere karşı savaş verilecektir. Ve bu savaşın yanında da demokrasi yolunda da ne yapılacaktır? Önemli adımlar atılacaktır. Seneye 8. sınıfta çocuklar işleyeceğimiz konuların en temel başlıklarıdır bunlar.
Bunları seneye biraz daha ayrıntılı, biraz daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Çocuklar, milli mücadele döneminde Mustafa Kemal Atatürk birçok kongre yapmıştır. Ve bu kongrelerde demokrasi açıdan sözler de söylemiştir. Örneğin Amasya Kongresi'nde veya genelgesinde şöyle bir karar çocuklar. Milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek çocuklar ne yapmıştır? Milli egemenliği vurgulamıştır. Demokrasiyi vurgulamıştır. Ek olarak söyleyeyim çocuklar, Amasya Kongresi veya Amasya Genelgesi ile Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi, yöntemi belirlenmiştir. Yöntem cümlesi de çocuklar, milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır olmuştur. Ve bu karar çocuklar milli egemenlik açısından da çok önemli durumlardan bir tanesidir. Ardından Mustafa Kemal Erzurum'a gitmiş ve Erzurum'da çocuklar Kuvayi Milliye'ye etkin, milli iradeyi bakın, milli iradeyi hakim kılmak esastır sözünü söylemiş ve bu doğrultuda çocuklar demokrasinin öneminden bahsetmiştir. Milletin egemenliğinin öneminden bahsetmiştir. Sivas Kongresi'nden sonra çocuklar bakın İrade-i Milliye diye bir gazete çıkartılmıştır. Yani milletin iradesi, yani halkın egemenliği anlamına gelen gazete çıkartılmıştır. Ardından Hakimiyet-i Milliye gazetesi çıkartılmıştır çocuklar. Yine bakın kim? Hakimiyet-i Milliye. Millet, hakimiyet kimindir diyor? Milletindir. Ve devam edeyim çocuklar. En önemli gelişmelerden bir tanesidir çocuklar zaten. Mebusan Meclisi kapatılmıştır ve bunun üzerine çocuklar Atatürk bir çağrıda bulunmuştur. Ankara'da yeni bir meclis açılacak. 23 Nisan 1920 tarihinde çocuklar, bu sene 100. yılını kutlayacağımız Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Çocuklar şu kısmı birazcık daha derinleştireyim. Çocuklar bizim misak-ı milli kararlarımız vardır. Mebusan Meclisi'nde bu kararları almışızdır. Bu kararlar çok çok önemlidir. Milli yeminimizdir. Bu kararların alındığını duyan itilaf devletleri çocuklar, o dönemdeki emperyalist devletler Mebusan Meclisi'ni basacaklar, kapatacaklardır. Yani milletin sesini kısmak isteyeceklerdir. İşte o sırada çocuklar Ankara'da yeni bir meclis açılacaktır. Yani milletin sesinin kısılmasına izin verilmeyecektir. Bunlar çocuklar, buradaki gelişmeler Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda çocuklar vermiş olduğu mücadeledir çocuklar. Demokrasinin gelişmesi için çocuklar atılmış olan adımlardır. Yine milli mücadele ve sonrasında da çocuklar ne yapılacaktır? Önemli kazanımlar elde edilecektir. Demokrasi yolunda önemli adımlar atılacaktır. Örneğin saltanat kaldırılacaktır çocuklar. 1 Kasım 1922 tarihinde. Yani o babadan oğula geçen sistem, yani monarşi çocuklar yıkılacaktır. Son padişah çocuklar, Osmanlı'nın son padişahı Sultan Vahdettin'dir.
29 Ekim 1923 tarihinde çocuklar Cumhuriyet ilan edilecektir. Ve demokrasi tamamıyla güçlenecektir. Ve bu doğrultuda çocuklar siyasi partiler kurulacaktır. Halk Fırkası, günümüzün CHP'si çocuklar. Cumhuriyet Halk Fırkası şeklindedir. Sonra fırka yerine parti kullanılmaya başlanmış. Bugünkü CHP'dir çocuklar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulacaktır. Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulacaktır. Yani demokrasi bunlarla birlikte güçlendirilmeye çalışılacaktır. Yine ayrıca çocuklar kadınlara seçme ve seçilme hakları da verilecektir. Şimdi bunlardan birkaçını çocuklar görmüş olalım. İlki çocuklar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Bakın çocuklar bu sene 100. yılımız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının 100. yılı. Zaten televizyonlarda, haberlerde çok çok duyuyorsunuz. Çocuklar milli mücadele yıllarında ülkenin kurtuluşu için çocuklar bakın ülkenin kurtuluşu için Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Daha yeni anlattığım bir olay vardı. Misak-ı Milli kararlarını almıştık Mebusan Meclisi'nde, Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Bu kararı aldığımızdan dolayı İtilaf Devletleri burayı işgal etmiş, halkın sesini kısmak istemişti. Ve biz de buna karşılık çocuklar ne yaptık? 23 Nisan 1920'de çocuklar Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtık. Bu çocuklar meclisten Kurtuluş Savaşı yönetildi. Bağımsızlığımız bu mecliste kazanıldı. Bundan dolayı çok çok önemlidir. Çocuklar ayrıca TBMM'nin açılmasıyla birlikte milli egemenlik ilkesi. Bakın milli egemenlik yani demokrasi çocuklar ilk kez gerçekleşmiş ve ulusal egemenliğe yani milli egemenliğe dayanan çocuklar Türk Devleti'nin yeni kurulacak olan Türk Devleti'nin çocuklar ne yapılmıştır? Temelleri atılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinden çocuklar Kurtuluş Savaşı idare edilmiştir ve Kurtuluş Savaşı kazanılmıştır. Ve çocuklar TBMM 20 Ocak 1921 tarihinde yeni Türk Devleti'nin çocuklar ilk anayasasını kabul etmiştir. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu çocuklar. Teşkilat-ı Esasiye çocuklar Anayasası. 1921 Anayasası diye nitelendirilir. Bu anayasayla çocuklar egemenlik halka, millete verilmiştir. Yani demokrasi anayasayla da çocuklar güvence altına alınmıştır. Nerede çıkartılan kanunla? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkartılan kanunla. Çocuklar ayrıca Türk milleti 23 Nisan 1920'de uygar bir toplum olduğunu, bağımsız yaşamak istediğini, kendi kendisini yöneteceğini ve kendi kararlarının kendi vereceğini çocuklar dünyaya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla çocuklar göstermiştir. Bir diğer gelişme de çocuklar bakın Atatürk'ün bir diğer armağanı bizlere Cumhuriyet'in ilanıdır çocuklar. 29 Ekim 1923 tarihinde çocuklar Cumhuriyeti ilan etmiş ve halk egemenliğini tam anlamıyla ne yapmışızdır? Uygulamaya başlamışızdır.
Çocuklar, demokrasinin tam olabilmesi için çocuklar, tam anlamıyla gerçekleşebilmesi için çok partili bir hayata ihtiyaç vardır. Ne yazık ki çocuklar biz 1923'ten 1946 yılına kadar tek partili idare edilmişizdir çocuklar. Günümüzün CHP'si çocuklar o dönemdeki iktidar partidir çocuklar. Tek parti vardır. Ama bu doğrultuda çocuklar önemli adımlar atılmıştır. Örneğin çocuklar 1924'te Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur çocuklar. Fakat ardından çıkan bir olayla, Şeyh Said isyanıyla ne yazık ki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır. Yine 1930 yılında çocuklar Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuş ve yine aynı şekilde çocuklar yine bir çıkan bir olayla bu parti de kapatılmıştır. 1946 yılına kadar çocuklar tek partili çocuklar sistem vardır. 1946 yılında çocuklar Demokrat Parti kurulacak ve Demokrat Parti ile birlikte çocuklar çok partili hayata geçeceğizdir. Evet çocuklar, benim bugün sizlere anlatacağım konular bunlar. Bu kısmı inşallah Zoom dersimizde bir daha tekrar etmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.